Şimdi sahneye Alişverişlio CEO'su Mahmut Erol'u davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet değerli arkadaşlar. <clears throat> Dünyada görmek istediğimiz değişim için önce değişimin kendisi ol diyen Gandhi aslında bize kişisel, bireysel değişimin ve aslında küresel dönüşümün de öncülüğünü yaptığını gösteriyor. Bugün burada güzel bir etkinlikte hep birlikte birçok bilgi aldık. Aslında biraz teknik bilgilerle donandık, yüklendik. Kapanışta ben size aslında biraz daha işin farklı bir boyutunda bir fintech sektörünün, yani fintech tarafında bir finansal teknoloji projesinin sürdürülebilirliğe hem bireysel hem bir şirket kültürü olarak nasıl bir katkı sağlayabileceğinden böyle biraz sohbet havasında bahsedeceğim. Sizi çok sıkmayacağım. Teknik herhangi bir veri paylaşmayacağım. Olabildiğince yükleme aldık zaten. Burada <clears throat> şimdi şöyle, bu değişimde soru şu, nereden başlamalı bu değişim? Burada her bir firmanın aslında bir sürdürülebilirlik noktası bir kültür inşa etmeyle başlıyor. Bireysel ve şirketlerin bu noktada buradaki sürece çok önemli katkıları olacak. Dolayısıyla da burada birkaç tane filmle mesela alıntı yaparak sürece farklı bir pencereden bakalım. Şimdi teknoloji dediğimiz birçok anlattığımız her projede içinde mutlaka teknolojiyi barındırıyor. Bu süreç, bu ekosistemin devam edebilmesi anlamında zaten alt tarafta teknolojiyi kullanmak zorundayız. Ama kendi başına bir fintech projesinin bu sürece nasıl bir katkı sağlayabileceğini görebilmek, farklı bir pencereden bakabilmenizi sağlamak istiyorum. Şimdi birkaç filmden alıntı yapmak istiyorum. Öncelikle mesela Azınlık Raporu. Bu taraf 2002'de çekilmiş olan bir film ve gerçekten hayranlıkla izlediğim bir film. Büyük ihtimalle hepiniz izlemişsinizdir. Bundan 20-22 yıl önce günümüzde yaşadığımız işte yapay zeka, biyometrik veri kullanımı, işte ne bileyim giyilebilir teknolojiler ve bütün bunlar kişiselleştirilmiş alışveriş alışkanlıkları gibi birçok başlığı bize bundan 20-22 yıl önce aslında göstermiş. Yine bir diğeri Her filmi. Burada da yapay zekanın özellikle yani nasıl insan hayatına dokunduğu, o hem kişiselleştirilmiş alışveriş deneyimlerinde hem de duygusal zekayla nasıl bütünleşik bir şekilde hayatımızın içine girebileceğini bize yine 2013'te gösteren ve burada da teknolojiyi aslında nasıl sürdürülebilir bir dünyada kullanabileceğimizle alakalı da bize değerli dersler veren yine bir diğer film.
Bir diğer 2017'de yine Blade Runner dediğimiz filmde ise biraz daha distopik bir dünyada bize aslında eğer gerekeni yapmadığımızda, yani şirketler olarak ya bireyler olarak, tüketiciler olarak üstümüze düşeni yapmadığımızda nasıl karanlık bir tarafa doğru gidebileceğimizi aslında bize gösteriyor. Yine bununla beraber de teknolojiyi bu süreçte nasıl kullanabileceğimizle ilgili de bize çok önemli dersler veriyor. Son olarak da arkadaşlar Back to the Future. Bu <laughs> 1985 yılında, bundan neredeyse 40 yıl önce bize dokunmatik ödemeyi gösteriyor. Ve bugün kağıtsız topluma geçişte biliyorsunuz kilit rol oynayacak olan bir nokta burası. Ve bu 1985'teki bir filmde işlenebiliyor. Şimdi buradan almamız gereken bence en büyük ders. Birincisi bu filmler, bunlar kahin miydi? Yani nereden biliyorlardı? 20 sene önce, 30 sene önce, 40 sene önce bu verileri, bugün yaşadığımız, bugünün dünyasında yaşadığımız bu olayları nasıl bize öngördüler? Arkadaşlar bence bunlar kahin değillerdi. Sadece çok iyilerdi. Bir işte şeydeki ilk örnekteki <clears throat> azınlık raporunun arkada çekilen kadrosuna baktığınızda, biraz incelediğinizde en iyilerle çalışıyorlar. Yani 2054'ü canlandırıyor. Hala gelmedik onu canlandırdığı döneme. Ama bugün orada bahsedilen bütün teknolojileri çok büyük oranda hayatımıza girmeye başladı. Peki nasıl bunu 20 yıl öncesinden tahmin ettiler? O zamanın en iyi mimarlarıyla çalışarak 2050'de nasıl bir şehircilik olur? Bunu planladılar. O zamanın en iyi işte teknolojide en dahileriyle çalışarak bu teknoloji nereye kadar gidebilir diye bir çalışma yaptılar. Bu sadece bir film değildi. Arkada gerçekten ciddi bir çalışma vardı. Dolayısıyla da biz de buradan almamız gereken ders bundan sonraki önümüzdeki 30 yıl için, önümüzdeki 40 yıl için aslında gayet ayağa yere basan öngörülerde bulunabiliriz. Yeter ki bunu gerçekten hayatımıza, gündemimize alabilelim. Şimdi geleceğin fintechleri nasıl olacak? Buna kim karar verecek? Kullanıcılar mı, ihtiyaçlar mı dediğimiz noktada şurada hemfikir olabiliriz ki ihtiyaçlar belirleyecek arkadaşlar. Bundan yine 20 yıl, 30 yıl önce bir arabayı bir yolculukta paylaşmayı düşünme fikri hiç kimsenin kabul edemeyeceği bir şeydi. Aynı yolculuğu birlikte yapabilmemiz. Hatta bir eşyanı kargoya verip bir başka bir yere teslim etme noktası bile aslında ütopik geliyordu ve bu servisler insanların kabul edebileceği servisler değillerdi. Ama bugün hele özellikle pandemi dönemi ve sonrası en sıcak olan e-ticaret tarafının bile büyüme ivmesi bu noktadan sonra, yani ihtiyaçlarla beraber şekilleniyor ve bu ihtiyaçlar artık çok hızlı gelişiyor. Ve burada da bu ihtiyaçları sağlayan servisler arka tarafta paralelinde eğer ki sürdürülebilirliği ve böyle bir çevre dostu modellerle birleştirildiğinde istediğimiz sonuç ortaya çıkabilir ve bu sonucu en yüksek düzeyde aslında fintech projeleriyle elde edebiliriz. Çünkü Şimdi birçok firmayı burada hep beraber dinledik. Belki kendi üretiminde sürdürülebilirliği yakalıyor. Kimisi ürettiği üründe hani daha bu tarafa katkı sağlayacak çalışmalar yapabiliyor. Ya da işte bir fabrikasının çalışan sayılarında ya da işte ne kadar istihdam edebiliyorsan, üretiminde ne kadar bu geri dönüşümü sağlayabiliyorsan, ama bir topluluk projesinde mesela özellikle bizim şu anda kurguladığımız modelde bir community ile beraber bunu yapıyorsun. Yüz binlerce kişiyle, bir toplulukla. Yani en büyük aslında bu ekosisteme fayda sağlayacak sektör bir yerde fintech sektörü. Çünkü arka planda tüm bu süreçleri, tüm o karbon ayak izi takibinden tutun, atık sürecinin yönetilmesine kadar tüm bu süreci zaten teknolojik bir altyapıyla takip etmen gerekirken diğer tarafında ise, ön yüzde ise bu aslında kullanıcıların bilinçlenmesiyle beraber biz bu istediğimiz neticelere ulaşabileceğiz. O yüzden bu sektör bu ekosistemin tamamını domine eden bir sektör. Şimdi fintechlerin <clears throat> geleceğine de biz bir sürü, şimdi artık fintech kavramını da çok duyuyoruz. Her gün belki yeni bir proje çıkıyor, yeni bir fikir çıkıyor. Buralarda da arkadaşlar özellikle bu ekosistemi gerçekten kendi içerisinde bir firma kültürü haline getirmiş olan, bunu bir kültür düzeyinde oluşturabilmiş olan firmalar bu sektörün geleceğine karar verecek. Çünkü bu artık sadece böyle etkinliklerde dinlediğimiz, sadece işte bilinçleneceğimiz bir konu değil. İklim ve gerçekten sürdürülebilirlik kavramını belki son günlerde çok fazla duyuyoruz ama bu gerçekten hayatımızda şu an fiilen yaşamaya başladık. Bundan 50 sene sonrasına önlem almak için değil, bugünümüzü şu an etkilemeye başladı. O kadar aslında aciliyeti olan bir nokta. Dolayısıyla da fintech sektöründeki projeler buraya en büyük katkıyı sağlayacak ama arkada gerçekten paralelde yürüttüğü bu anlamda bir çalışma varsa. Peki Alişverişlio burada ne yapıyor? Nasıl bu ekosisteme fayda oluşturmayı <clears throat> düşünüyor? Bir bakıldığı zaman Alışverişlio görüntüde bir cashback programı. Kullanıcılara birçok noktada cashback üreten bir cüzdan uygulaması, bir ödeme aracı. Yani bunun ekosisteme nasıl bir faydası olabilir? İlk etapta aklımıza gelen şey tabii ki nedir? İşte kağıt tüketimini minimize etmesidir. Tabii ki bu da çok önemlidir. Yani bir silibin bile bir basit bir hesap yaptığımızda yüz binlerce kullanıcının olduğu bir dünyada ve yarın milyonlarca kullanıcının olduğu bir dünyada sadece ya dijital onboarding süreci bile birçok evrak bilmem ne işlerini ekarte ediyor ve ciddi bir katkı sağlıyor. Ama Alışverişlio burada bir kültür oluşturmak istiyor arkadaşlar. Çünkü her şeyin özünde bugünkü konuşmalarda da dinlediğim en son hatta sunumda işte kullanıcının mesela çok güzel bir ürün ortaya çıkartıyorsun. İşte içerideki bir fayda sağlayabilecek, ekosisteme fayda sağlayabilecek ama kullanıcının bilinçli olması gerekiyor. Kullanıcı bunu talep ederse B2B tarafı bunu koyamamazlık yapamaz. Dolayısıyla da bizim bu tarafta yapacağımız en önemli çalışma bizim bakış açımıza göre kullanıcı bilinç düzeyini artırmak, belli bir kültür seviyesine çıkabilmek ki mevcut ülkemizde biliyoruz ki finansal okuryazarlık, hatta normal okuryazarlık bile hangi ölçekte tabii bunu biliyoruz. Dolayısıyla bu dünyada sürdürülebilirliği konuşuyoruz. Şimdi işte bir paketlemeyi bile kabul ettiremeyecek veya zorlanacak düzeydeyiz. Ya öte yandan işte yıkamada işte 30 derece kavramı ya da birçok üründe aslında son tahlilde geliyor geliyor bizim bu dünyamızın, gezegenimizin geleceğini düşünebilen bir kitlenin olması gerekiyor. Şimdi bambaşka bir kitleye sen bunlar çok böyle şey gibi yani bambaşka bir şey. Neye konuşuyorsun sana? Hiç buradan bile girmiyor. Buradan girip buradan çıkmayı bırak. Öyle bir dünyada sen bu istediğin hiçbir şey aslında çok da hayata geçiremiyorsun. O yüzden alışverişlio burada bu kitlenin ilk içeriye alabileceği bir noktayı vurguluyor. Ne o? Cashback. Anında bir nakit iade kurgusu çalıştırması. Bu birincisi zaten bir tasarruf kültürü oluşturuyor. Bu da bir kültürdür. Buna dikkat etmesi bir insanın bir düzeyde bir ileri level'a gitmesidir. Bu gelir düzeyinden bağımsız bir şey. Buna ihtiyacının olup olmamasıyla alakalı değil. Bu gerçekten insanı bir tık farklı bir noktaya götürüyor. Ama dediğimiz o daha büyük olan kitleyi de içeriye alabilmek için çok önemli bir araç. Dolayısıyla da bunu aldıktan sonra bunun içerisine işte sürdürülebilirliği, bunun içerisine çevre dostu markaların tercih edilebilirliğini, bunun içerisine kullanıcıyı bilinçlendirmeyi, çünkü o community'yi oluşturmak, o topluluğu oluşturmak en önemli birinci ayak. Ondan sonra bu topluluğu yönlendirmek daha kolay. Dolayısıyla da alışverişçinin kurguladığı temel strateji aslında bu. Şimdi bir kullanıcı örneğinde baktığımızda niye bir kullanıcı alışverişi kullansın ya da kullanmasın? Bir süreç yaşadı. İşte boomer kuşağından bir örnek verdik. Aynı şey, maaşı yatar, market alışverişi yapar, çayını içer, faturasını öder ve bunlardan herhangi bir şey yapmaz. Herhangi bir geri dönüşüm olmaz. Nasıl ki bir atık geri dönüşüyorsa burada da bir tüketim geri dönüşüyor. Burada Z kuşağı ya da Y kuşağı, X kuşağı da girer, Z kuşağı da girer bu kitleye. Belki işte boomer'ın sonrasındakiler girer. Bunların hepsi şu anda bizim kullanıcı kitlemize baktığım zaman böyle diyebiliyorum. Burada ne oluyor? Bu da market alışverişi, bu da kahve. Bu sadece çay değil kahve içiyor. Belki üçüncü nesil kahve içiyor ama buradaki esas fark çayla kahve değil. Tüm şey aynı iken bu bir katma değer oluşturuyor. En az %3'lü, %5, %10 bir cashback alıyor. Yıl bazında baktığın zaman bu 300-500 dolarları bulabilen ciddi bir yatırım aynı zamanda. Hatırı da sayılır bir rakama dönüşüyor.
Şimdi burada <clears throat> birincisi bu artık yeni nesil bir ödeme aracı kullanıyor. Bakın yani burada çok yine hesaplara boğmayacağım ama sadece günde birkaç işlemin olması, bizim altyapıda QR sistemini oluşturmamız ve bu QR modeliyle silibin bile basılmaması doğaya bir katkıdır. İçeride kullandığı anında kredilere varana kadar bütün süreçlerin dijital onboarding ile yapılması, bir bankaya gidip en ufak bir kredide 50 sayfa imza atıyoruz. Kaç sayfa gidiyor? Ciddi bir geri dönüşüm kazandırıyor. Aynı zamanda da artı katma değer oluşturuyor. Yani sadece bu değil. İşte mesela şu an başlattığımız bir şey var. <clears throat> Mesela bir Tema Vakfı'yla bir işbirliğimiz var. Diyoruz ki yani sen cebinden çıkmadan bunu bunun içinde olduğun için yararlanabiliyorsun. Her yılda bir ayının bir haftasının tüketimini bile sadece cashback'ini yönlendir temaya. Buraya gitsin. 90 lira, 80 liraya bir ağaç dikiyoruz. Mesela bu yılki hedefimiz 100 bin ağaç dikeceğiz. 100 bin kullanıcımız var daha şimdiden bizim. Ve sadece yılın içerisindeki bir haftalık tüketimi bir ağaca tekabül ediyor. 100 bin ağaç bile şu anda çok ciddi bir sayı. Ve yarın biz milyonlarca kullanıcıya ulaştığımızda gerçek bir etki oluşturmaya başlayacağız. Ve bu insanlar bunu keyifle yapıyor. Ve iyi hissediyor. Ama en başta hadi gel ağaç dikelim dediğin zaman 300 kişiyi bir araya toplayamazsın. Ama gel sana market alışverişinde bile işte en ucuzun da ucuzu olan markette bile ben sana ekstra indirim sağlıyorum dediğin zaman topluluğu bir araya toplayabiliyorsun. Topladın. Hadi gel şimdi bir haftalık tüketimini buraya yap, birlikte bir harekete geçelim, bir şey yapalım dediğin zaman burada işin rengi değişiyor. İşte böyle bir strateji uyguluyor aslında. Cashback'in tercih edilme sebebi daha büyük bir kitleyi içeriye aslında bu yolla alabilmek. O community'yi bu yolla oluşturabilmek. Bunu sağlayabilmek için işte 50-55 binden fazla noktayı içeride anlaşmalı haline getirmiş bir proje. İşte insanların kullanıcı deneyimine çok önem veriyor ki gerçekten gelebilsin. Yani oraya gitsin, bir tane indirim için orayı takip etsin, bir tane indirim için burayı takip etsin. Burada üst limit, burada alt limit, birçok süsleyici içeriği unsur var. Yaptığı her alışverişi altına dönüştürüyor. Bunu bir birikim hesabına çeviriyor. Bir marketten alışveriş yapıyoruz, 30 lira, 30 lira sana anında gram altın alıyor hesabında. Bunlar kullanıcıyı cezbeden küçük nüanslar. Totalde de o community oluşturmak için uyguladığımız aslında en temel pazarlama stratejileri. Dolayısıyla da arkadaşlar <clears throat> alışverişçinin oluşturduğu sistem burada bu faydayı aslında <clears throat> birey düzeyinde büyük topluluklarla etkileşime sokmak. Bunun için ne yapacak? Stratejik olarak işte cashback'siz yer kalmayana kadar burada çalışacak. Bu sadece içeriye süsleme için koyduğu bir şey değil. Ana ürünü bu. Yani 3-5 tane firmayı koyup cashback varmış algısı vermek değil. Şu an daha lansmanı yapılmadı alışverişlio'nun. Bu sene yapılacak. 55 bin anlaşmalı noktası var. Sınırsız cashback üretiyor. Alt limit, üst limit uygulaması yok. Çünkü ana olayı bu.
İçeride sadece dediğim gibi süslemek için koymuyor. Ve bu her gün devam ediyor. Sahada yerel işletmelerle, yerel KOBİ'lerle, sadece ulusal zincirlerle değil, yerel noktaları da işin içerisine dahil eden gerçekten büyük bir ekosistem, kendi içerisinde bir ekosistem haline dönüyor. Burada devamında ise yeşil fintech tarafı bizim için gerçekten firma olarak vizyonumuzda olan ve işi buraya çevirme noktasında bugün bile çalışma yaptığımız, yani bunları yapacağız, edeceğiz diye anlattığımız şeyler değil, bugün yaptığımız şeyler bunlar zaten. Bu şu ana kadar anlattıklarım. Tabii bundan sonra da yapacağımız onlarca aslında şey var. Yani yeşil fintech tarafı bir finansal teknoloji firmasının sürdürülebilirlikle buluştuğu yerdir. Ve bundan aslında çok da kaçınamayacağı bir noktadır. Yani çok bundan kaçınamaz fintech sektörleri. Burada olmak zorundalar. Burada olmadığı sürece de zaten çok hayatına devam edebileceği bir noktada oluşmuyor. Gelecekte yapacağı çalışmalar arasında da Alışverişlio'nun dediğimiz gibi burada içeride <clears throat> sürdürülebilir ürün ve hizmetleri artıracak. Şimdi ne yapıyor? Önce en temel tüketim. Şu anda şey gözetmiyor. Herkes var içeride. Sonra level 2'de diyecek ki bu markalarda işte P&G örneğinden gidelim. İçerideki sunumumuz vardı. Nedir? Burada bu ürünü teşvik eden bu sefer cashback'lere çevirecek işi. Tüketimini yönlendirecek kullanıcıların ya da burada %3 veriyorken çevre dostu bir markada %5, %10 vererek kitleleri bu taraftaki tüketimlere yönlendiriyor olacak. Dolayısıyla da burada öncelikle o tasarruf bilincini oluşturup içeriye o topluluğu alıp devamında da ekosisteme fayda üretecek birçok çalışma yapacağız. Ve buradan kişiselleştirilmiş kullanıcı deneyimi bizim için çok önemli. Bugünden çalıştığımız hem AI teknolojisini kullanarak yapacağımız içeride çok ciddi çalışmalar var. Çok ciddi yansımaları olacak çalışmalar. Çünkü önümüzdeki dünyada bu taraf kesinlikle her sektörün içerisinde olması gerekiyor. Bizde en başta olması gerekiyor. Dolayısıyla bu kişiselleştirilmiş alışveriş deneyimleriyle sağlayacağımız inanılmaz faydalar var. Çok fazla bunların detayına giremeyeceğim şu anda. Siz de son zaten sunum, çok da kasmayayım ama birkaç başlık olarak yine şöyle tamamlayalım. Eğitim ve farkındalıklar olarak da biz çok böyle kullanıcıya dokunmayan bir yapı değiliz. Dediğim gibi yapacaklarımız değil aslında yaptıklarımız bunlar. Şu ana kadar bile 2 ya da 3 tane buluşma yaptık. Mesela bu topluluklarımızla bir araya geliyoruz. Belli sosyal faaliyetler yapıyoruz. Biz sadece burada hani dokunulamaz, erişilemez, müşteri hizmetleri bile olmayan sadece chatbotlarla konuştuğum bir uygulama değiliz. Biz belli dönemlerde bir araya gelen bir topluluğuz aslında. O yüzden de işte ekosisteme fayda üretebiliyoruz. Burada hem eğleniyoruz hem eğitimler yapıyoruz. Kendimizi bir üst versiyonumuza geçirmek için de ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bu konu aynı zamanda da işte STK'larla da, workshoplarla veya bir araya gelmeyle ekosisteme en büyük fayda eğitimden geçiyor zaten. Çünkü işte o bilinç düzeyine ulaşamadığımız sürece kullanıcı bazında biz istediğimiz noktaya hiçbir zaman gelemeyeceğiz. Bunun farkındayız. İşte bağışlar ve bu tip sosyal Olaylar da işi biraz daha farklı bir noktaya götürüyor. Daha anlamlı bir hale getiriyor. İnsanlar kendini iyi hissediyor. Bir tane fidan sertifikası geldi ve bunun maliyeti bile cebinden çıkmadı. Şok'tan, A101'den, LC Waikiki'den çıktı. Zaten burada alışveriş yapıyorlardı. Yani hiçbir şekilde bu bir katma değerdir. Dolayısıyla da biz tüm bu ürünleri ve bundan sonra yapacağımız işte yeşil krediler ya da işte girişimci, çevre dostu girişimcilerin içeride olduğu bir süper app aplikasyonu haline geleceğiz ve bu yolda ilerliyoruz. Şu an için bile hem cüzdanı hem pazar yeri içeride ikinci el ürünleri bile satabildikleri hem cashback olgusuyla aslında bir süper app olarak çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte de içeriye birçok argüman, birçok işbirliği yapacağımız projeler ve firmalar ve ürünlerle beraber bir süper aplikasyon olarak hem bu ekosisteme katkı sağlayıp hem de gerçekten fayda üreten bir proje olarak ilerlemek istiyoruz. Bu projenin arkadaşlar, yani yüzeyde sadece bir nakit iade olgusu olarak görünüyor olsa da sadece finansal bir geri dönüş ya da bir tasarruf değil, bunun ötesinde en önemsediğimiz şey kullanıcı kitlemize bir bilinç düzeyi oluşturmak, bir level en azından yukarıya taşıyabilmek bu kitleyi. Çünkü hangi firmamız, buradaki tüm firmalar yapacağı çalışmalar son tahlilde bir kullanıcının belli bir bilinç düzeyine ulaşmasıyla oluşacak. Biz de bütün bu topluluğa bunu vermek için çalışıyoruz. Bu noktada da evet, bu sürdürülebilir gelecek noktasında gerçekten önemli bir potansiyel olduğumuzu düşünüyor ve bu yolda gerçekten katma değer oluşturacak kıymetli bir proje olduğumuzu düşünüyoruz ve burada şimdiye kadar da birçok firmayla işbirliği içerisinde bu süreci yürütüyoruz. Burada ve bundan sonrasında da her birimizin de biz burada biraz entegratör görevi görüyoruz. Yani hem firmaların hem kullanıcıların bir araya geldiği bir entegratör görevi görüyoruz. O yüzden her birinizin de burada da ülkemizdeki en değerli firmalar var. Onlarla da her zaman işbirliği içinde olmayı canı gönülden isteriz. Gelin bunu hep birlikte sürdürelim diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.